Merhabalar yükselen aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay düğümlerinin boğa akrep aksındaki serüveninin sizlere olan yansımalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Evet, bu 1,5 yıl boyunca yani 23 Ocak 2022 ve 12 Temmuz 2023 tarihleri arasında Kuzey Ay düğümün boğaya ve Güney Ay düğümün akrebe geçişiyle sizin 4-10 aksı tetiklenecek. Bu ne anlama geliyor? Dördüncü ev biliyorsunuz bizim yaşam alanımız, 10. ev ise kariyer alanımızla alakalıydı. Bununla alakalı ev değişiklikleri, ev alma satma gündemlerinin tetiklendiği bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Bu da otomatik olarak taşınma gündemini tetikleyecektir. Bununla birlikte 10. eve geçen bir kuzey ay düğümü aslında kariyerinizle alakalı attığınız adımlarda şu 1,5 yıl boyunca belki de ünvanınızın değişmesi, yani toplum önünde tanınmanızla alakalı serüvenleri tetikleyebilir. Bununla birlikte MC'nin yani 10. evin toplumun bizi tanıdığı ünvanlar olduğu düşünülürse bekar olan aslanlar, yükselen aslanların aslında ünvanları ile ilgili değişimleri de tetikleyebilir. Bu nasıl olabilir? Evlilik de olabilir tabii ki. Özellikle kadın takipçilerimizde ünvan değişikliği biliyorsunuz soyadı ile ilgili gerçekleştiği için kimlik değişimi, yani soyadı değişimiyle alakalı bir tetiklenme söz konusu olacaktır. Yani evlenip soyadınızın değişmesi ve soyadınız değişmesi ev değişikliği gibi bir yansıması olabilir. Bununla ilgili bununla beraber kariyerinizle alakalı attığınız adımlarla ilgili 1,5 yıl boyunca değişimler çokça hayatınızda olacak. Belki planladığınız bir kariyer senaryosu var. Onunla ilgili başlattığınız bir dönem olabilir. İş değişiklikleri, daha iyi bir işe geçmek gibi süreçler meydana gelebilir. Bu arada Puki'nin horlaması da okeyliyor bu durumu. Bununla birlikte 4. evdeki bir güney ay düğümü aslında ev ve yaşam alanına ilgili de değişiklikleri tetikleyecektir. Bu taşınma olarak da yansıyabilir. Babanızla ilgili senaryolarla ilgili bir finali de tetikleyebilir. Bununla birlikte belki bir ev alma, ev değişikliği de bu gündemin içerisinde olacaktır. Evet yükselen aslanlar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğenilerinizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.